Herkese merhaba. Ben sizden 4000 beğeni istedim ve siz 4000 beğeni attınız. Ben de sözümü tutuyorum ve şimdi sizlerle beraber 105 gen oyunun en iyisi Messi'yi alacağız ve deneyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten efsane olacak. Bunun için çok heyecanlıyım. Biliyorsunuz bu bonus video. Eğer Messi kadroda kalsın istiyorsanız 5000 beğeni atarsanız Messi kadroda kalacak arkadaşlar. Bu arada YouTube kanalıma son zamanlarda üye olanlar şurada çıktı. Ve arkadaşlar ekranın ortasına da bir tane koydum. Onlara çok teşekkür ediyorum. Efsane üyelik alanlara özellikle teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük destek oluyorsunuz. Hiçbir şey söylemememe rağmen son zamanlarda üye olanlar oldu yine. Onları da gösterdim. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Haydi videoya başlıyoruz bu arada. Hemen videoya geçelim. Like atmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çok güzel videolar gelecek. Aynı zamanda arkadaşlar çok yakın bir zamanda soru cevap videosu gelecek. Eleştirel olur, güzel olur, FIFA Mobile ile ilgili olur. Her türlü sorularınızı bu videonun altına yorumlara yazın arkadaşlar. Her türlü merak ettiğiniz soruları aralarından seçeceğim ve bir videoda sadece soru cevap yapacağım. FIFA Mobile ile ilgili olur, benim ile ilgili eleştirel sorular olur veya güzel sorular olur. Size kalmış arkadaşlar. Hepinizden sorularınızı bekliyorum. Merak ettiklerinizi cevaplayacağım. Hadi o zaman başlayalım. Mükemmel bir DC sunucusu açtım. Kesinlikle açıklamadaki linkten Discord adresime de gelebilirsiniz. Gerçekten çok eğleniyoruz. 1000 kişi olduk bile. Haydi bakalım hemen gelin. Arkadaşlar ve sonunda beklenen an geldi. Burada görmüş olduğunuz Lionel Messi birazdan takımımıza gelecek. Bunun için gerçekten çok heyecanlıyım. Ama dünkü videoda attığınız bir like 20.000 ediyordu ya. Bu videoya da like atın. Bu like'lar toplam 15.000 coins'ten sayısının tanesi. Yani toplam dünkü video şu an 2300 beğeni, o 2500 3000'e yaklaşır. Yani toplam 5000 beğeni yaparsanız bile iki videoyu 75 milyon harcayacağız. Bir sonraki bu hesapta çektiğimiz videoda haberiniz olsun. Yani ikisini birden sayacağız. Chat'te sordum böyle mi yapalım diye. Böyle yapmamız daha mantıklı olduğu için böyle yapalım dediler. Ve şimdi arkadaşlar sizlerle beraber Sterling takımdan çıkacak ve Messi gelecek. Dediğim gibi arkadaşlar eğer Messi kalmasını istiyorsanız takımda 5000 like atarsanız Messi takımda gelecek. Yeni coins çekeceğiz abi serinin devam videoları için. Haberiniz olsun. Hemen pazara geliyorum abi. Messi artık gitmeden Messi'yi alalım. İnşallah gitmemiştir bu arada Messi. Arkadaşlar yeni bir pazara koyuldu şu anda. Canlı yayında acele halindeyiz aslında. Ben videoya girdim, çok aceleci davranmıyorum farkındasınız ama yani gerçekten aslında aceleciyiz. Ve Messi hala gitmemiş. 216 milyon coins'e. Messi'ye gerçekten her şeyimizi veriyoruz şu anda. 3, 2, 1 ve boom arkadaşlar, Messi şu anda takımda tam 53 milyon coins kaldı. Messi takıma geldi abi, gerçekten efsane ötesi oldu şu anda. Hemen kadroya koyacağım abi, sağ kanata koyacağım. Full beceri geliştiricisi de yükselsin abi. Bakayım zaten fullde şu anda galiba takım 119 gen oldu. Daha fazla yükselebiliyor mu beceri geliştiricisi acaba? Onu da bir bakayım abi, etkilenen oyuncular nerede? Yok abi daha da yükselmiyor. İkinci santrafor var aslında. Aa, Messi varmış. Hemen bastım arkadaşlar. Vallahi duramadım, bastım. Messi'yi satacağız muhtemelen büyük ihtimalle. 5000 beğeni atamazsınız diye düşünüyorum. Yani atarsanız da size kalmış arkadaşlar artık. Bu arada hesapta 60. seviyeye yükseldi. Bayağı iyi oldu. Hemen devam edelim abi. Ve şimdi arkadaşlar burada Lionel Messi 105 iken dünyanın en iyisi gerçekten. Burada işte şimdi takıma gen basacağız. Sonrasında Messi'yi deneyeceğiz arkadaşlar.
Gerçekten inanılmaz olacak. Hadi o zaman arkadaşlar gen basmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bayağı bir oyuncu topladım şu anda ve şimdi sizlerle beraber derecelere basacağız. Ve sonrasında burada görmüş olduğunuz 105 gen Messi'yi beraber deneyeceğiz. Bakalım başımıza Messi'yi denerken neler gelecek. Hemen şöyle bir Lafont'u koyalım. Sonrasında Farinez'i de koyacağım abi. Hemen hızlı bir şekilde yapalım bunları. Devam edelim abi. Çok fazla vaktimiz gitmesin. Yarın muazzam bir bölüm gelecek. Yarın eğer soru cevap gelmezse, ki yarın muhtemelen gelmez arkadaşlar. Yarın 75 milyon civarı harcayabiliriz. Yani toplam 5000 beğeni yaparsanız arkadaşlar bir beğeni 15.000 coins ama dünkü video ile beraber, yani dünkü videoya da like atmadıysanız atın. Hızlı bir şekilde arkadaşlar like'lar artsın, bizim de coins bütçemiz artsın. Gerçekten efsane ilerliyoruz ve muazzam şeyler yapmaya devam edeceğiz. Hemen şuraya da 10.000 coins verelim abi. Messi'yi de yükseltmeye devam edelim. Baya bomba olacağız. Baya abi. Herkese ikişer derece yapıyorum. Hatta Messi 3 derece mi yapsam ya? Messi 3 derece yapsam daha mı tatlı durur? Durur ne abi? Durur ya. Konuşamıyorum artık. Konuşmayı unuttum heyecandan. Neyse abi 2 derece yapalım bir herkesi. Sonra herkesi tek tek tekrardan yükseltiriz. Eğer elimizde hala derece yükseltecek puan kalırsa diyorum ama hala 200 var zaten. Bayağı bir kalacaktır diye düşünüyorum. Bayağı yükselteceğiz arkadaşlar. Şimdi Carvalho'yu da hemen 2 derece yapalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ayling'i bastım. 10.000 coins verdim. Carvalho'yu da hemen arkadaşlar 2 derece yapacağım. Gerçekten muazzam gitmiyor mu seri abi? Ben çok heyecanlıyım. Özellikle bu bölümde Messi denemek için heyecanlandım arkadaşlar. Gerçekten Messi denemek için heyecanlandım. İnanılmaz heyecanlıyım. Bakalım başımıza neler gelecek. Haydi Carvajal'i de buraya basıyoruz. Devam et diyeceğim şimdi. Bakalım neler olacak. Evet, devam et dedim buraya da ve geri çıktım. Bakalım arkadaşlar başka kim var? Luis Alberto var. Robertson'a da hiç basmamışız. Hemen Robertson'a da birazcık basalım abi. Hemen şuradan 20.000 coins'e Lucas Leiva'yı basarak verdik. Hemen devam et diyeceğim tabii ki de. Buraya da bayağı az coins gelmiyor ha. Gerçekten bayağı coins gidiyor buraya da. Ama olsun abi, gitsin, önemli değil. Ve hemen şimdi sizlerle beraber arkadaşlar Robertson'ı da hemen 2 seviye yapalım. Bayağı az alıyor bu arada. 5 alıyor ilk tur. O yüzden bayağı kolay yükseliyor. Takım bakalım kaç gen olacak arkadaşlar bu arada. Bayağı bir takımı da yükseltiyoruz. İnanılmaz bir takım yükseltmesi yapıyoruz. Gerçekten Emirhan dereceleri bayağı bir kasmış, helal olsun. Hesapta da belki önceden vardır ama Emirhan da bayağı kasmış gibi duruyor. Helal olsun Emirhan'a. Gerçekten bayağı hızlı bir şekilde yükseliyor. Robertson'ı da aldık arkadaşlar. Hemen devam et diyeceğim bakalım. Evet dedik buraya da. Ve şimdi sizlerle beraber hızlı bir şekilde Wayne Rooney'e giriyoruz. Rooney'den sonra Dalbert 20.000 coins'te Dalbert'i basıyoruz abi Wayne Rooney'e. Wayne Rooney'i direkt 3 yapasım da var aslında ama belki MO'yu değiştirebiliriz arkadaşlar. 75 milyonluk transfer yaparsak ki toplam 5000 beğeni geçer, en az 75 milyon harcarız yeni bölümde. 6000 beğeni olursa 90 milyon harcıyoruz. Gerçekten bayağı iyi. Hakan'ı da hemen arkadaşlar direkt Hakan'ı da yükseltiyorum. Ve gerçekten arkadaşlar az kaldı şu anda elimizdeki şey, 5 tane daha yükselteceğiz. Yani bir rating daha artacak muhtemelen arkadaşlar. Bir rating daha artacak. Bakalım kaçız şu an? Kaçız şu anda arkadaşlar? Hemen bakıyorum. 121'iz ve 122 rating olacağız. Gerçekten inanılmaz ilerliyoruz ha bu seride. Çok hızlı yükseldik.
Gerçekten bayağı iyi yükseldik abi. Hemen şuraya da Acerbi'yi de hemen 2 seviye yapıyorum. İnanılmaz ve muazzam yükselttik. Şimdi Messi'yi deneyeceğiz. Karşı atakta deneyeceğim Messi'yi. Bakalım. Van Dijk'ı direkt 3 yapıyorum. Van Dijk'ı direkt 3'e basıyorum abi. McGeedy'yi basıyorum ilk olarak. Sonrasında bir oyuncu daha basacağım. Van Dijk'ı direkt 3 yapalım abi. Sıkıntı yok. Hemen abi bastık. Devam ediyoruz. Devam et diyeceğiz yani. Bakalım abi hızlı bir şekilde. Evet. Ve şimdi McGeedy'yi de basıyoruz. 50.000 coins de verdik. Belki 123 gen de olabilir ama gerçekten çok düşük bir ihtimal abi. Ama olur mu olur bilemeyiz. Şu anda 4 tane daha oyuncuyu muhtemelen yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Hemen bakayım. Yok. Aynen 4 tane oyuncu, 3 tane oyuncu yükseltebiliyoruz. 3 tane arkadaşlar. Yani 122 olacak anca, onu da söyleyeyim yani. Luis Alberto'ya hemen bastım arkadaşlar bir tane daha ve 2 tane daha derece basacağım bundan sonra. Gerçekten çok eğlenceli abi. Bu gen yükseltme olayı çok eğlenceli, çok sardı şu anda. Hemen devam et diyorum. Buraya geldim ve buradan da arkadaşlar hızlı bir şekilde Messi'yi yapmayacağım. Messi'yi satabiliriz. 5000 beğeni yapın arkadaşlar. Satmayayım yani, ben size o kadar söylüyorum. 5000 beğeni de satmam. Hemen arkadaşlar Carvalho'yu uzun süre takımda duracak oyunculardan biri olduğunu düşündüğüm için basıyorum. 50.000 coins de ona verdim. Bu oyuncular yüksek rating niye veriyorsun demeyin arkadaşlar. Zaten hani hepsinin değeri bayağı ucuz. Atlantis oyuncuları özellikle bayağı bir düşük durumda. 122 olduysak yeter. Çok fazla uğraşmayalım. Aynen 122 olmuşuz arkadaşlar. Daha da fazla derece basmaya gerek yok ama ben Messi için gerçekten efsane derecede heyecanlıyım. Abi hayatımda hiç Messi'nin bu kadar iyi bir kartıyla oynamadım. Oyunun gerçekten en iyisi. Bakalım nasıl bir kart, bakalım neler yapacak, bakalım başımıza neler gelecek, hep beraber göreceğiz. Tam da 3 enerji varmış arkadaşlar. Videonun son kısmında da Messi ile bir oynayalım bakalım abi. Gerçekten yani inanılmaz heyecanlıyım Messi konusunda, neler olacak çok merak ediyorum. Yani gerçekten çok inanılmaz. Çok çok inanılmaz. Hadi Messi, göster bize gücünü Messi be. Hadi be Messi, 124 gen rakip geldi bu arada, bizden bir rating yüksek mi? Kimyası da bayağı yüksek ama. Kimyası da bayağı yüksek arkadaşlar. İçimizden geçecek. Vallahi Messi'ye gelen toplarda ben içinden geçerim onun ama genel olarak o bizim içimizden geçip yenecek. Çünkü bayağı bir farklı fırsat arkadaşlar. İki katımız daha fazla müthiş fırsat yakalayacak ve o temel fırsat yakalamayacak. Ama temel fırsat da bizim için Messi'yi test etmemiz için güzel bir ortam olduğu için sıkıntı yok arkadaşlar. Yani temel fırsat da okey bence ama böyle de olmaz abi. Sağ taraftan temel fırsat vermen lazım. Ben sadece Messi'yi test etmek için girdim zaten bu maça. Bakalım başımıza neler gelecek maçta. Hakan Çalhanoğlu. Henry üstten bir ara pası abi Messi'ye. Messi neredesin? Evet Messi şimdi. Lionel Messi'ye. Abi Messi'den kimse top alamaz ya. Messi'yi salın bir. Messi bir de solak abi. Uf, öf, öf. Tabi direkten dönecek. Fullememem lazım arkadaşlar. Zaten Messi atar. Haydi bakalım Hakan Çalhanoğlu şimdi. Hakan Çalhanoğlu. Abi Çalhanoğlu'yla ben gol atayım. Messi'ye pozisyon gelmeden Messi'ye vermeye çalışmayalım. Öyle saçma oluyor çünkü. Hani aynen şimdi Messi'ye geldi abi. Leo. Leo sağ ayakla vuracak bu arada. Birazcık kötü vurabilir. Abi ters ayak, düz ayak fark etmiyor ki Messi'ye. Fark etmiyor abi. Ters ayağıyla vurdu bu arada öyle. Müthiş gerçekten. Abi penaltıyı niye Zidane kullanıyor ki?
Gerçekten inanılmaz. Hadi abi topu Messi'ye verir misin bu arada? Aynen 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 aynen. Hadi Messi. Messi sol ayağıyla da attı bir tane. Sağ ve solda birer tane attı ve maçı alacağız mı bilmiyorum. Hadi Messi abi. Abi bu arada inanılmazsın gerçekten. Messi'nin özel çalımını da denerim abi. Bir daha top gelirse özel çalımını da deneyeceğim. Bilgisayardan oynadığım için arkadaşlar oyuncular çalımda çapraz koştuğu için zor oluyor ya. Acerbi helal olsun sana. Messi'nin özel çalımını da deneyelim abi. Neymiş? Var mıymış bir şey? Evet normal. Bu hareketi yapıyor. Messi, Casillas bayağı iyi abi oyunda. Gerçekten Casillas bayağı iyi. Fırsatlar da çok kolay gelmedi ama Messi de fena değil yani. Gerçekten iyi. Messi bir gol daha atar mısın ya? Bir gol daha at şu videoda. Evet arkadaşlar Messi'den müthiş bir gol geldi. Maçı ben yine bir farkla kaybettim ama Messi bence gayet iyi oldu. Yok iki farkla mı kaybettim? Yok bir farkla kaybettim abi. Ama rakip 5 tane müthiş fırsat yakalamış. Ben 2 tane yakaladım. Ondan da kaynaklanmış olabilir. Hatta arkadaşlar adam 8 tane iyi fırsatın 4'ünü atmış. Ben 6'nın 4'ünü atmışım. Yani bize temeller gelmese, sadece iyi fırsat gelse yine ben alacağım maçı. Sıkıntı yok ama hemen arkadaşlar devam ediyorum. Ve ana sayfaya geldim. Ve arkadaşlar kadroyu görüyorsunuz. Gerçekten muazzam bir kadro oldu. Messi ile beraber de videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Gerçekten Messi harika ve efsanevi bir kart. Yani gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Yani inanılmaz duruyor gerçekten. Daha bu Messi neler neler yapar. Aklınız hayaliniz şaşar. Yani gerçekten muazzam bir kart. Ve burada da arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Messi'nin üstünden, tam Messi'nin üstünden arkadaşlar, şurada mı? Aynen. Şuradan tam Messi'nin üstünden çok güzel bir video gidebilirsiniz. Şuradan da güzel video gidebilirsiniz. Ve şuradan da YouTube kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın, sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu hiç unutmayın. Takipte kalın, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü çok güzel videolar gelmeye devam edecek. Ve bay bay.